Herkese merhaba, Filozof Çocuk kanalına hoş geldiniz. Ben Ezgi. Sevgili anne babalar, güzel çocuklar, biliyorum ki okullar kapandı ve herkes tatilin tadını çıkarmaya başladı. Tabii ben de öyle. Benim de okulum kapandı. Biliyorsunuz üç aydır YouTube Akademi'nin programını takip ediyordum ve şimdi mezun oldum. Ee, size ilk videomda burada bir çocuk kanalı kuruluyor demiştim. Eğer videoyu hala izlemediyseniz şu köşeye tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz. üç aylık bu serüven çok heyecanlı, çok güzel, çok keyifli geçti. Birbirinden güzel dostlarla tanıştım. Sizlere nasıl daha iyi videolar çekebileceğimi öğrendim. Ve burada tam on beş tane beraber eğlendiğimiz, bir sürü şey öğrendiğimiz videomuz oldu. Ve sonunda da bu bitirme belgesini almaya hak kazandım. Ve bir diğer güzel haberim ki beni çok heyecanlandırıyor. Türkiye'nin en iyi on kanalından birisi Filozof Çocuk seçildi. Ve anne çocuklara aktivite önerileri, etkinlikler, yaratıcı fikirler sunan tek kanal. Bunun üzerinde büyük bir sorumluluğunu hissediyorum. Neşesini keyifle sizlerle beraber kutlayıp paylaşıyorum. Buradan anne babalara sözüm, kesinlikle kendim kullanmayacağım, kendi yeğenime yedirmeyeceğim ki çok sevdiğim Arel isminde küçük bir yeğenim var. Ee, ona tavsiye etmeyeceğim herhangi bir şey bu kanalda kesinlikle çocuklarınıza önermeyeceğim. Ve sevgili çocuklar, size de sözüm, beraber çok ama çok eğleneceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevincimi paylaşan herkese çok ama çok teşekkürler. Sevgiler, hoşça kalın.